Asgari ücret 17.002 lira oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Asgari ücret hakkındaki düşüncelerim önceki fiyat maaş yetmiyordu diye biliyorum milletimiz hakkında. Çünkü kira ve gelirleri, kira giderleri yüksek, faturalar yüksek. Bildiğimiz gibi ihtiyaç giderlerimiz yüksekti. Şu an 17.002 lira yine yetmez gibi düşünüyorum ama bunun haricinde bu zam yaptıktan sonra genelde yine bir zam oluyor. Yine aynı şekilde bir zam olursa bir etkisi olacağını düşünmüyorum.
Ama zam olmayacağını söylediler. Bu yıl sadece tek artış.
O zaman biraz daha iyi olur ama yine yüksek. Yani fiyat yüksek değil de milletimiz için yetmez gibi düşünüyorum ya.
Peki siz çalışıyor musunuz?
Ben yazın çalıştım. Şu an öğrenciyim. Yazın çalıştığımda ben günlük 400 lira aldım. Ama tabii öğrenci olduğum için, yani genç olduğum için o parayı ben yedim. Hemen. Ama bizim şu anki hani asgari ücret alanlar ev geçindiriyor. Ev geçindirenler var. Onun haricinde tek başına yaşayanlar var. Onun yani ben şimdi bir kira bedeli ödemiyorum o parayla ya da herhangi bir fatura masrafı ödemiyorum. Şimdi milletimiz fatura ödüyor, kira ödüyor. Onun için yetmez gibi. Öyle düşüncelerim. 2 liranın etkisi de yüksek ama.
<laughs> O 2 lira olmazsa olmaz diyor.
O 2 lira olmasa fakir kalırdık. O 2 lirayla çok iyi oldu.
Asgari ücret dün 17.002 lira olarak açıklandı. Ne düşünüyorsunuz?
Asgari ücret 17.200 çok güzel aslında da emekliler için olsaydı daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Ben kendi emekliyim. Aldığımız emekli parası biraz az oluyor. Yani bunu dengelemeleri lazım yani asgari ücrete yaklaşması lazım. Doğru mu?
7500 alanlardan mısınız?
Ben 7500 alanlardanım ne yazık ki. <laughs> Enflasyon durmaz. Ne kadar asgari ücret yükselirse enflasyon da o kadar yükselir diye düşünüyorum yani. Ama yine de geçinmeye çalışıyoruz. Allah şükürler olsun yani. Az, az da olsa çok da olsa ufak tefek oluyor.
Ümitliyiz diyorsunuz, bekliyoruz.
İnşallah, inşallah. Allah bundan sonrasını hayırlı etsin inşallah.
Asgari ücret 17.002 lira oldu. Düşünceleriniz nedir?
Ya bilmiyorum ki, hep bir asgari ücreti 5 arttırıyorlar. Her ürüne 10 arttırıyorlar abi, bir şey değişmiyor yani. Alım gücü gittikçe düşüyor. Ben o yüzden bunlara çok kafa yormuyorum yani. Yine her türlü ekonomi kötüden kötüye gidiyor. Şu an kötünün iyisi.
Akışına bıraktık diyorsun.
Ben onlarla evet abi akışına bırak.
Enflasyona ezilir mi peki para? Yoksa değerini korur mu?
Değerini koruyamaz. Her türlü ezilecek. Şu an biraz daha iyi oldu o 17 bin olması ama her ürüne %40 %50 zam geliyor zaten. Ya %20 asgari ücrete zam yapıyorlarsa %50 o ürünlere zam yapıyorlar. Bir şey değişmiyor.
Peki ikinci zam olmayacak denildi bu yıl. İkinci zam gerekir mi?
Gerekecek.
İşçi diretir mi?
Diretecek gibi. Herkes hala aç dolaşacak. Hiçbir şey fark etmeyecek. Bu yapılan 6 bin liralık zam bir şey değiştirmeyecek gibi duruyor.
Asgari ücret açıklandı, 17.002 lira olarak belirlendi. Ne düşünüyorsunuz?
Ben Avrupa'dan geldiğim için tam olarak bir şey düşünemiyorum, hesap da edemiyorum. Çünkü burada yaşamadığım için asgari ücreti. Ama 17 bin ne kadardı?
17.002 lira.
17.002 lira. Fena bir fiyat değil yani. Fena bir şey değilmiş yani.
Geçinmek için yeterli mi sizce?
Bence güzel, akıllı bir insan güzel geçinir hem de.
Peki Avrupa'da nasıl Türkiye'ye göre şartlar?
Avrupa'da şu an yani gelip yaşamak, görmek lazım. Yani o kadar kolay değil. Yani en azından insan var, gezebiliyor, dolaşabiliyor. Bizim orada yani Almanya'da mesela yani asgari ücret kazanan adam yani dışarıda çıkmıyor yani. Gerçekten.
Sorması ayıp, siz ne kadar kazanıyorsunuz Almanya'da?
Ben kendim şey yok. Yani onu söylemek istemem. Ama asgari ücret 1200 euro ile 1500 euro arasında.
Şu an asgari ücret İstanbul'da, Türkiye'de verilen fiyat yaklaşık 550 dolara tekabül ediyor.
Tamam.
Yani yaklaşık herhalde 3 katı az.
Ama şimdi burada yaşam şeyi başka. Şimdi burada bir restorana gidiyorsun mesela. Bir yemek yemeye gidiyorsun. 20-30 euroya hesaplarsan doyuyor. Bizim orada 50-100 eurodan aşağı restorandan çıkamazsın. Çıkamaz zaten insan. Ama buradaki insanlar mesela çıkabiliyor. Yani uygun bir fiyata da yemeğini yiyip eve gidebilirsin. Ama bizim orada uygun bir fiyat yok. İnsanlar alışveriş yapıp evde yiyorlar. Ondan sonra yani tasarruf var bizim orada. Orada ufak bir şeyle tasarruf ediyorlar. Burada mesela tasarruf etmiyorlar bak. 17.000 TL'de az bir... Buraya, Avrupa'yla zaten kıyaslayamazsın bence.
Peki Almanya bizi kıskanıyor mu?
Yok, öyle şey yoktur ya. Bence akıllı insan öyle şey düşünmesine gerek yok. Biz işimize bakmamız lazım. Burada herkes çalışması lazım. Herkes işinin başında oldu mu kıskanmaya gerek yok ya bence. Öyle bir şey düşünmüyorum.
Asgari ücret 17.002 lira oldu. Düşünceleriniz nelerdir?
Yani ben Türkiye'de yaşamıyorum ama 17 bin liranın asgari ücret olarak yani insanlara yeten bir miktar olduğunu düşünmüyorum. Artı asgari ücretin emekli maaşından yüksek olmasını da çok yanlış buluyorum. Tabii ki bir zam gelmesi iyi bir şey. Hani 11 bin lira olmasındansa 17 bin lira olması daha iyi. Ama yine de insanlara yetebilecek bir seviyede olduğuna inanmıyorum.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Ben Almanya'da yaşıyorum.
Almanya'da durumlar nasıl?
Almanya'da da son dönemde enflasyona göre asgari ücret ve emekli maaşları güncellendi. Diğer daha düşük gelir seviyesinde çalışanların saat ücretleri güncellendi ama yani belli bir zorluk var ama buradaki gibi değil. Yani buradaki durumla orayı karşılaştıramazsınız. Bunu da bilgi vermek için özellikle söylemek istiyorum yani.
Az önce Almanya'da yaşayan biriyle daha röportaj yaptık ve Almanya'da daha kötü olduğunu söyledi durumların.
Hayır, daha kötü değil. Bunu çok net söyleyebilirim. Yani daha kötü değil. Eskisi gibi değil, evet. Pandemi öncesi gibi değil veya daha öncesi gibi de değil. Ben zaten son 5 senedir yaşıyorum Almanya'da. Pandemi öncesini ve sonrasını gördüğüm için, onu kendim yaşadığım için hani söyleyebilirim. Pandemi öncesi gibi değil ama buradaki durumla orayı karşılaştırmak mümkün değil.
Peki buradaki insanlar 17.000 lirayla geçinebilir mi sizce?
Hayır, geçinemez.
Peki şimdi biliyorsunuz bu yıl sadece bir kere zam yapılacak asgari ücrete. İkinci bir zam yok. Enflasyona ezilir mi sizce para? Enflasyon hızlı yükselir mi yoksa kemer sıkma politikası işe yarar mı?
Şu durumda ben açıkçası hani Türkiye'de yaşayan birisi olsam mümkün olduğunca tüketimimi en düşük seviyede, yani hani gerçekten çok ihtiyacım olan şeyleri alacak şekilde tüketimimi düzenlemeye çalışırım ve birçok insan da büyük ihtimalle böyle yapıyordur. Yani hani başka türlü olduğunu da zannetmiyorum. İnsanlar şu anda bence tüketime bir şekilde tüketim artışının olacağına inanıyorum. Çünkü devamlı bir fiyat artışı olacağı için herkes özellikle benzin fiyatları, mazot fiyatları artacak düşüncesiyle daha çok talep etmeye başlıyorlar. Çünkü bir şekilde ihtiyaçları var veya neye ihtiyaçları varsa onun fiyatı artacağı düşüncesiyle bir yığılma oluyor. Bu yüzden bir talep artışı olduğunu düşünüyorum ben. Yoksa hani siz enflasyon düşeceğine inansanız, şu an zaten Türk lirasının alım gücü çok düşmüş durumda yani, ama talebin devam etmesinin, tüketimin devam etmesinin ve artmasının tek sebebi bir saat sonra, bir gün sonra, bir hafta sonra onların, o ürünlerin fiyatlarının artacak olması, bu bilginin olması yani. Evet.
Yani asgari ücretle geçinmek hala mümkün değil diyoruz.
Bence değil.
Asgari ücret 17.002 lira olarak açıklandı. Ne düşünüyorsunuz?
Çok mutluyum. Allah razı olsun. 2 lirayı da vereceklerse ben asgariye çalışıyorum. Bu sefer fena zengin oldum. Haliç'te ev tutup 1500 lira cebime kalacak. Nasıl kira ödeyeceğiz bilmiyorum.
Enflasyona eriyecek mi bu para?
İmkanı yok. Yani şöyle diyeyim sana. Ben dün alışveriş yaptım. 3 tane şey aldım bak, bunları yeni aldım. Toplam 1850 lira tuttu. Ayakkabı da 2850 lira tuttu. Toplam 5600 küsür falan yapıyor. 4800 aynen 5600 falan yapıyor. Benim aldığım maaş 11'de. Şu an cebimde kaç lira? 500 lira para var. Tavuk dünyasına gidip yemek yiyeceğim. Kalan parayla da eve dönmeye çalışacağım. Yani bence şöyle oldu. 17 bin lira mesela Bartın'da çalışan biri için ya da orada yaşayan biri için hafif rahatlatacak para oldu ama İstanbul için hiçbir artısı yok hala.
Yani büyük şehirler yine enflasyonun altında ezilecek ve geçim sıkıntısı devam edecek.
Aynen, aynen. Ya bak ben İzmirliyim, tamam mı? Normalde İzmir'de yaşıyorum, burada okuyorum. Hayatımda öyle bir pahalılık görmedim, tamam mı? Gittiğim her yerde kesinlikle para harcıyorum ve kesinlikle param bitiyor. O yüzden 17 bilmiyorum yani adamlar da çıkıp 1000 lira daha fazla olacak, 18 yapacağız diyorlar. 18 de bir işe yaramaz ki. Önce bence fiyatları düşürmeleri lazım.
Yani fiyatı ne kadar yükseltirlerse yükseltsinler enflasyon engellenmedikçe bir anlamı yok
Aynen öyle bak. Yani şöyle düşün. Şimdi bugün 17 bin lira oldu ya. 2-3 gün takip et, benzin kaç şu an, 35 mi?
civarı.
37-38 olur bence. Bence. Genel Türkiye'de böyledir. Asla düşmez, hep yükselir. Memleket gibi uçuyoruz. Amerika'ya doğru gidiyoruz. Hepsi bizi kıskanıyor.
Asgari ücret açıklandı 17.002 lira olarak, ne düşünüyorsunuz?
Valla ben az düşünüyorum çünkü bu askeriye, bu bağlılıkta bu asgari ücret hiçbir şey değil. Yani bir çalışma görmüyorum ben. Doğru bir çalışma.
Ben de emekli adamım. Bize verdiği bir şey yok. Oy zamanı geldiği zaman oy istiyor. Boşuna emekliden oy istemesin. Ben bunu diyorum. Ve 7,5 milyonla kendisi geçiniyorsa geçinsin bakalım. Pazara çıksın bir baksın. Pazarın bağlılığına, ondan sonra konuşalım. Bilmiyorum. 17 senede emekliyim. Aldığım para 7,5 milyon para.
Hakkınızı aldığınızı düşünüyor musunuz?
Yok, hiçbir zaman hakkımızı aldığımızı düşünmüyorum. Hep 600 milletvekili var, kendilerine çalışıyor. Bize çalıştıkları yok. Biz oraya seçip parlamentoya gönderiyoruz ve gönderilmekle de hata yapıyoruz. Bu hatamızı anladık. Bundan sonra oy kesinlikle istemesinler emekliden, bizlerden.
Şimdi asgari ücret güncellendikten sonra emekli de güncellenecek. Peki yeterli bir ücret verecekler mi?
Yok, tahmin etmiyorum yani. Yeterli bir de senelik veriyor. Bu yeterli olur mu? Verdiği 5 milyar para bu yeterli olur mu? Bir haftada 5 milyar para yetmiyor adama. Kendileri de geçinsinler bu parayla da ben göreyim. Anca orada televizyona çıkıyorlar. Emekliye şu kadar vereceğiz. Asgari ücrete şu kadar yapacağız. Bununla yalanla dolanla iş yürümez yani bir yere kadar. Artık bundan sonra bizden oy beklemesin. Kesinlikle ben böyle diyorum yani. Kameralara karşı söylüyorum. Emekli hakkını istiyor. 20 milyardan aşağı emekliye para verirse hiç bizden bir şey beklemez.
Asgari ücret açıklandı. 17.002 lira olarak belirlendi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Valla 17 bini anladık da o 2 lira ne oluyor? Onu pek anlamadık. Yani 2 lira eşantiyon gibi. Onu 17 binin etrafına psikolojik rakam yani bir şey 17 binden fazla verdik. Valla Bakırköy'de en kötü daireler 15 bin lira kira. Yani asgari ücrete verdikleri para kirayı karşılamıyor. Tabii şöyle düşünmek lazım. Asgari ücret hükümetin cebinden çıkmıyor. Asgari ücret bak buradaki esnafın, ondan sonra fabrikatörün, yanında adam çalıştıran cebinden çıkıyor. 17 bin lira en az 5-6 bin lira bunun sigortası şeyi var. Yani işverene bir işçinin maliyeti 24 bin lirayı bulur. 23 bin lirayı geçer yani. Onun için bol keseden attılar bence. Ama enflasyonu durdurmaları lazım. Yani 100 yılın yalanını söylüyorlar bize. 100 yıl diyorlar ya. Efendim neymiş? Emekliyi ve memuru, ondan sonra asgari ücretli enflasyona yenik düşürmedik. Enflasyona karşısında koruduk. Yalan ya. 17 milyon, 16 milyon üzerinde emekli var. 16 milyon emekli. Şu anda açlık sınırın çok altında. 16 bin lira açlık sınırı, 7500 lira emekli maaş alıyor. Ve enteresan bir şey söyleyeyim.
Eşi ölmüş emekli hanımlar 5000 lira alıyor, biliyor musunuz? Ben mühendisim, tamam mı? Biz eskiden ilk emekli olduğum zaman ben asgari ücretin 2,5 katı maaş alıyorduk. Düşünebiliyor musun? Asgari 2,5 katı ve asgari ücreti çalışan çok azdı. Ama şu anda yani neredeyse birinci dereceden emekliyim ben, devletten emekliyim. Asgari ücret bize yetişti. Şu anda geçti bile yani. Ya böyle saçma bir düzen olmaz yani. Onun için ben şunu bekliyorum. Şimdi diyorlar ya, soğan ekmek yeriz, reisi yedirmeyiz. Allah razı olsun, bundan sonra böyle giderse soğan ekmek de yiyemeyecekler. Emekliye, asgari ücretliye enflasyonu ezdirmedik. Kargalar güler. İnsanlar geçinemiyor ya. Bir markete gidiyorsun, 500 lira harcıyorsun, filede bir şey yok. Allah sonumuzu hayretsin.